Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda Kiraz hakkındaki gerçeği Serkan'dan gizlemeyi başaracak mı? Serkan, Kiraz'ın kendi kızı olduğunu nasıl öğrenecek? Eda ve Serkan aşkı kaldığı yerden devam edecek mi? Yeni bölüme saatler kala yapım şirketi bölüm özetini ve yeni fotoğrafları yayınladı. Özette şu bilgilere yer verildi. Eda ve Serkan arasında yıllar önceki hesaplaşmalar gün yüzüne çıkarken Kiraz konusundaki köşe kapmaca devam eder. Ancak Eda'nın büyük sırrına başkaları da uyanmak üzeredir. Eda uzak durmaya çalışsa da Serkan yıllar sonra Eda'yı yeniden kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Serkan Eda'ya yeniden başlayalım, seni hiç unutmadım derken Eda Serkan'a kapılmamak için kendisiyle mücadele edecek. Eda Serkan'a küçük kızının babası olduğu gerçeğini söyleyemeyecek. Her seferinde çocukları sevmediğini söyleyen Serkan'a Kiraz'ın babası olduğu gerçeğini söylemek gerçekten zor. Eda Kiraz'ın üzülmesini ve kalbinin kırılmasını hiç istemiyor. Kiraz ve Serkan ilişkisini gözlemleyecek olan Eda'nın biraz daha zamana ihtiyacı var. Fakat Aydan ve Seyfi'nin Kiraz hakkındaki şüpheleri tüm gerçeği açığa çıkartmaya çok yaklaşacak. Sizce Serkan, Kiraz'ın kendi kızı olduğunu öğrenince ne yapacak? Tepkisi ne olacak? Düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.